Ay. Ay ne olur ne olmaz diye Kerim'e bir çanta hazırlayayım dedim. Ben uçak saatlerine baktım. Yarın sabah 7 uçağıyla gidiyorum Sabiha Gökçen'den. Hayır zaten şimdi gitmenin bir faydası da yok ki. Değil mi? Yani hemen onları savcının karşısına çıkaracak halleri yok. Direkt savcılığa giderim. Artık hangi savcılıksa.
Abla ben korkuyorum.
Sakın korkma. Artık hiçbir şeyden korkma Fatmagül. Daha ilk baştan olması gereken şeyler oluyor. Sakın vazgeçme.
Artık avukatımız da yok.
Olacak. Nasıl olsa bulacağız birini. Hele bir yarını görelim, ondan sonra buluruz nasıl olsa. Sen haklı durumdasın. Onun için hiç çekinme.
Peki Kerim?
Onu diyorum ya. Hele yarını bir görelim. Ondan sonra düşünürüz.